Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
Şimdi tabii komutanlarım da bu işi daha iyi biliyorlar. Sonuçta böyle bir harekatın zorlukları aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gelmiş olduğu teknolojik gelişimi de gösteriyor. Çünkü bakın, genel bir alanda ateş desteği faaliyeti icra etmiyorsunuz. Bölgeye sızmış olan bir özel kuvvet birliğine yakın hava desteği vermek veya ateş desteği vermek dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir.
Evet.
Çünkü mesafe çok dardır. Diğerinde işte atıyorum Barış Pınarı Harekatı veya diğerinde hedefiniz bellidir. Hedefi vurursunuz ve vurarak ilerlersiniz. Ama böyle mağaraya girdiğinizde veya terör örgütünün kendisinin son direniş noktası olarak gördüğü bir yere girdiğinizde bu temas noktaları bazen 100 metreye kadar düşer. Hatta bazen kafa kafaya gelirsiniz teröristlerle. O zaman sizin yaptığınız üç şey çok önemli hale gelir. Ateş destek, sahanın 24 saat gözlemlenmesi, yani birliklerinizin tam yerinin, tam koordinatlarının bir merkez tarafından gözlemlenmesi, üçüncüsü de kesintisiz muhabere. Bugün gelinen noktada ben demin o yüzden söylemiştim. Bugün bu harekatı yapmak yalnızca kara birliklerinin değil, aynı zamanda hava kuvvetlerinin ve bu müşterek harekat içinde yer alan bütün birimlerin net olarak belli şeyleri aşmasını gerektiriyor. Bakın, kendi topraklarınızın çok ötesinde, dağların arasında ve mağaralarda, hatta vadi tabanlarında operasyon icra ediyorsunuz ve muhabereniz kesilmiyor. Aynı zamanda çok yakın temas icra edebiliyorsunuz. Ben bugüne kadar Irak topraklarında derinlikte 40 kilometreye girmiş bir atak helikopteri görmedim. Bu aynı zamanda atak helikopterlerinin üzerlerine koymuş olan pasif emniyet tedbirlerinin ne kadar işlevsel olduğunu da gösteriyor. Bakın, bölgede çatışmalar çıktığında atak helikopterleri de girdi. Yine SİHA'ların nokta atış yapma kabiliyetleri, F-16'ların geçmişten bugüne daha farklı bir şekilde kullanmış oldukları mühimmatlarının ve pilotların eğitiminin nereye geldiğini de gösteriyor. Çünkü böyle bir harekatta dost kaybı da çok fazlasıyla olur. Yani dost ateşiyle de çok fazlasıyla şehit verirsiniz. Bu harekatın tamamına baktığınızda bu kadar zor bir harekatın gece şartlarında sızma şeklinde icra edilen bir harekatın zorlukları Türk savunma sanayinin, Türk ordusunun eğitiminin nereye geldiğini de gösteriyor.
Evet.
Yani bunu atlamamak lazım. Gerçekten atlamamak lazım. O yüzden söylemiştim ben size programınızda. Bu harekat üzerinden 5 tane film çevirler dediğim mevzu buydu.
Hemen döneceğim size Sayın Karakuş.
Şimdi şöyle bir defa bölgede operasyona giden birim özel kuvvetler ve özel kuvvetler zaten bu tip yani derinlikteki düşman arazisine girmek üzerine eğitildikleri için intikal düzenleri, birbirleriyle irtibat, keşif ve koordinasyonları diğer birimlere göre çok daha fazla. O yüzden ekstra kendilerini işaretlemelerine gerek yok. Ama hangi konuda işaretlemeye ihtiyaçları olduğunu ben size söyleyeyim. O işaretleme işte demin de bahsedilen İHA'lar ve SİHA'lar tarafından zaten harekat merkezlerinde koordinatları birebir takip edildiği için nerede oldukları, hangi sahada oldukları bilinebiliyor. İkinci başka bir şey, Aselsan'ın kullandığı ve ürettiği bir sistem var. Engerek lazer işaretleme sistemi. Özel kuvvetler ve diğer birimlerde bu engerek sistemi var. Bununla herhangi bir yere girdiğinizde, ateş destek istediğinizde hava kuvvetleriyle bu elinizdeki engereklerle işaretleyip hava kuvvetlerinin lazer güdümlü bombalarını çok net bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Demin Sayın Komutanımız mağara içine sokma tabirini kullanmıştı. İşte o mağara içine sokmayı yapabilmeniz için size yerden muhakkak birimlerin işaretleme yapması gerekiyor. Bu nedenle yukarıdan gözlemlemek, kendi sistemleri içerisinde kendi üzerlerinde bulunan teknik tesisat geçmişte yaşananların için en önemli engel, öyle söyleyeyim.
Peki.
Onlar
Dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızın gelişmesi için abone olunuz. Yorum yaparak beğeni tuşunu tıklayınız. Böylelikle videolarımız YouTube parametreleri gereği ön sıralara çıkacaktır. Ve daha çok kişiye ulaşabileceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşçakalın.